Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bir tane arkadaşımız demiş ki GTA San Andreas hayatta kalma serisi çek yazmış. Ben de tabii ki niye yapmayayım, takipçim bana şey yapmış. Yorum yapmış. Ben de kalp attım. Eğer böyle güzel yorumlar atarsanız kalp atacağım tabii ki de. Şöyle hemen. Zaten baksanız ne olacak lan? Bakın anasını satayım. GTA San Andreas hayatta kalma serisi çekeceğim. Ve biraz daha bağırmamı istemişsiniz. Bağırırım. Öküz gibi bağırırım. O şeyden değil ya. Oyunun seslerinden. Onu da söyleyeyim. Bir şey değil mi? GTA San Andreas güzel bir oyun. İnşallah bir gün facecam'le karşınızda olurum. Hadi başlayalım hayatta kalma serisine. Şöyle bir bisikletimize binelim. Ben normal araba çalmak falan değil, hayatta kalma serisi. Bunu bir bundan atacağım, bir farklı bir video atacağım. Bir bundan atacağım, bir farklı bir video atacağım. Burada güzel bir yorum yaparsınız inşallah. Kardeşim ben şunu bir ödünç alabilir miyim? Hadi şunu ben bir ödünç alabilir miyim? Çok teşekkür ederim.
That's the best you got.
Nasıl satayım?
Don't make this.
Ağzını burnunu kırarım lan seni. Bir ödünç istedik. Ağzını sıçtım.
Come on, fool. Run away.
Polis bizi izlemez. Tamam, hayatta kalma serisi içine sıçtı hayatta kalma serisi. Vurma vurma vurma. Kardeşim.
Hey, you
Allah belanı versin. Bastı.
I don't want y'all doing nothing funny to me at the station.
Hapiste bir gün. Keşke bunu bilgisayardan oynayabilsem. Bu arada oyun yükleyebilirim. İstediğiniz bir oyun varsa onları yükleyebilirim. Burası ne lan? Ne oluyor? Anasını satayım. Sizin için şunu yapayım hadi. Normalde yapmazdım da. Sizin için yapayım hadi. Ay, hadi seni bekleyeceğiz. Geç. Bir dakika arkadaşlar, geliyor. Evet arkadaşlar, o oyun bug'a girdi. O bir tane daha şöyle uygulama var. Bundan Brawl Pass, Royal Pass her şeyi alabilirsiniz ama karşılığında reklam izleyebiliyorsunuz. Buradan size ödüllü reklam falan diyor. Ben şu reklamı izleyeyim, bir çark hakkı kazanayım. Benim 600 puanım var. Şu anda bu 600 puanımla sportif bir aylık premium alabilirim. Yani beleşe veriyor. Hiç paranızı şey yapmanıza gerek yok. Mesela Play Code da alabilirsiniz. Burada nerede o? Steam'den oyunlar indirebilirsiniz. Aha, Play Code'lar 5000 kredi, 50.000 kredi. Tabi bunların karşılığında da reklam izletiyor. Ben o reklamı bir izleyeyim, bir tane hak kazanayım. 44 dakika video olmaz. Evet arkadaşlar, çark hakkımı kazandım ama bana vermedi. Reklam boşuna izledim. Ara sıra böyle oyun bug'a giriyor, bir dakika.
Her neyse. Başka bir oyun seçelim biz de. Şuradan gene seçin. Bu bak bu oyun CSGO, CSGO Parkour. Onda oynayabilirsiniz ve dünyanın en kanser oyunu. Bu oyunu ben biraz bitirmeye çalışmıştım. Ama geliyordum bir yerlere. Bakın buralarda tırmanmıştım. Buralarda kalmıştım. Buralarda böyle gezeyim. Bu arada bunları hiç bu oyuna para vermedim. APK Dayı'dan siz de indirebilirsiniz. APK Dayı'da. APTK. Ya indirme başka bir videoda yaparım. Yoruma yazın APK Dayı nasıl indiriliyor diye. Paralı oyunları hem hileli hem de parasız indirebilirsiniz. Şimdiden kanser olmaya başladım. Niye ben kanser bir insan değilim? Ben ruh hastası birisi değilim. Buna biraz sıçmaya başladım. Ama abicim beni bir bırak. GTA San Andreas şeyde bug'da kaldı. Onu yeniden başlatacağım. Yok ben kanser oldum şimdi. Selam. Bu arada Brawl Stars hesabım ki hesap çalma tebessüsü nedeniyle şey oldu. Tebessüsü suratıma atlıyor buradan. Ayarımızı yaptık ve gidiyoruz. İkinci videomu attım. Ben biraz hızlı video atıyorum. Ya 2 günde bir video ya bir günde bir video atabiliyorum. Ben manyağım zaten, her gün oyun oynuyorum. Başka ne yapacağım? Yani inşallah bir gün 1 milyon abone olur. Başka bir videoda da müzikle gireceğim. Yani bir tane müzik atacağım. Onunla gireceğim. Şöyle ödül şarkımızın da reklamını yaptık. Hemen uygulamamıza bir girelim. Şimdi reklama basarsam, ödüllü reklama basarsam reklam izlerim. Aha error verdi. Vallahi error verdi. Hiçbir bok yapamıyorum. Ara sıra böyle error veriyor. Uygulama tam çalışıyor ama uygulamayı fazla kişi kullandığı için aha hakkımı vermiş, tamam. Çeviriyor. İnşallah 15 puan çıkar. Ağzına sıçayım. Ya 4 puan ne ya? 4 puan ne yapayım? 700 puan olmam çok az kaldı bu arada.
Is the network slow when playing PUBG?
Evet, ping.
High ping.
Acayip ping değil mi ya? O zaman hemen bunu indirdim.
3xVPN.
Abi ben size niye boş boşuna reklam izlettim, özür diliyorum. İnşallah videoya telif veya sarı dolar gelmez.
Tamam. Hayatta kalma serisi için bir tane araba alacağım. Evet, bisiklet yetmiyor. Neyimize yetmiyor tamam. Abi şu arabayı bir ödünç alacağım. Bak. Polis bir geçsin. Polis bir geçsin. Şu arabayı bir ödünç aldım.
My bad, homie.
Ödünç aldım bak, sonra geri getiririm ben vallahi. Oğlum müzik bakıyor. Sana lan müzik değişti. Müziği değişti. Araba geliyor. Arabalar gidiyor. Ya şunu bir değiştirin, bu ne ya? Allah belasını versin böyle arabanın. Gördüğün ilk arabayı bile buna senin müziğine sıçtım. Arabamızın zarını patlattım. Ağzına burnunu kırdım. Gel lan. Hayatta kalma serisi çekiyor.
Rubbers, ese.
Bir tane araba lazım. Hayatta kalma serisi derken yani kurallara da uyacağız.
You fools are targets for the
Kurallara uymamız gerekiyor. Lan lan. Hadi bir araba çaldım o kadar. Başka bir kurala uyacağım. Şöyle gidiyoruz. Arabamızı iyi frenlememiz gerek. Trafik ışıklarını yok mu? Niye burası var güzel yer. O yolda sevdim. İyi ki GTA 5 oynamıyor. Çünkü neden? Kaplumbağa deden. Yarınki videoda mini ver olacak. Araba önünde de kaldırabiliyoruz lan. Ya bunun da müziğine sıçayım diyor. Böyle müzik mi olur? Allah bin belanızı versin size. Ay ay ayağım kaydı. Ne oluyor ya? Ben polisin arayayım ben. Ben bu arabayı yaptırırım. Param bakayım 350 lira var. Güzel. Hadi bakalım. Bakayım şöyle bir haritaya. Haritaya bakacağım. Ağzını sıçtım. Haritaya bakacağım. Burada bir boyacı falan yok mu? Boyacı normalde olması gerek. Mobilya saçlar. Her neyse olsun, bir şey olmaz. Ağzını burnunu kırdım ben. Çaktırmayın. Arabanın keyfini sıçtı. Aha, bakayım kırmızı mı? Ağzını oturun ya. Bak şuralar. Adam ortalığın anasını sikti.
Oh, shit.
Adam ortalığın anasını sevdi.
Oh, you asshole, my shit.
Şey lan kırmızı ışık gibi. Ha müziğini sıçacağım ha. Ya başka araba mı yok, bu ne ya? Neyse bu bizim arabamız. Kere dedik. Bu bizim arabamız diyor. Arkadaşlar kırmızı ışık yanıyor. Şöyle bir yol verelim bari. Hayatta kalma serisi çekelim. Ağzını burnunu kırayım geç ya. Allah Allah. Pardon ben yanlış yazdım bilmiyorum.
Öde lan. Arabanın parasını öde. Benim arabam burada bir sürü Hayırdır? Sopayla adam. Bir sopayla adam. Kavga çıktı. Polis gel. Koca. Uf, geçtim. O sopayı bana ver bakayım. Şu paraları da alayım. Arabamın parasını ödeyeceğim. Çok teşekkür ederim. Başka para var mı? Yok. Çok teşekkür ederim. Hadi oğlum, yeşil yansın artık. Bu neymiş ya? Geçiyorum ben, değil mi? Yeşil yanı sayıyorum ben şimdi. Burada o zaman yeşil yanmıyor ki.
Oh, what you doing, my wheels?
Abi motora bak.
It's not in the way that your love set me. It's not in the way you look.
Bir tane daha kanalım var. Ona da abone olun. Ondan da bilgisayar videolar çekiyorum. Ama artık çekmiyorum. Ama o kanala abone olun. Abi araba ne olmuş? Ya araba kilitliyor. Oha. Şimdi araba kilitli. Evet. Güzel mi? Ben bunu bilgisayarda oynasam bilmiyorum yani. Ama şimdi kilitliyorum. Şimdi açtım ama. Neyse, bize hakkımız yok ya. GTA serisini sevmedim. Yani şu hileli oyunlardan hiçbiri. Yani şu Getting Over veya CSGO olabilir. Hatta bir de CSGO'yu oynayak lan. Ama ben o takipçimin hatırına o şeyi seriyi çekeceğim. Belki çekemeye de bilirim. Şu CSGO'dan da biraz oynayalım. Yeni güncelleme gelmiş. Bunu da bir baktım. Sonra çıktım videoya şey olsun diye. Mesela speedrun'a Chess Love Poly. Tekle geçeyim mi? Tekle geçemezsem YouTube kanalımı size veriyorum. Abi ping var bana ne, ping var bana ne, ping var bana ne, bana ne. Ping var. Pingim öküz gibi var. Dın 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 dın. Amına kodum, amına kodum. Abi öküz gibi pingi var ya. Şimdi hayırsınız. Şimdi alın da bir göreyim kanalı. Şimdi alırsanız komple veriyorum. Hassiktir. Tamam, vermiyor. Vazgeçtim. Oo, veriyor. Hassiktir. Versem mi vermem? Tamam, veriyor. Tamam, kanal sizin. <laughs> Şaka lan şaka. Güldü. Kaçıncı olduk bakalım. Hadi be. 25 saniyede bitirdim. Kaç saniyede bitirdik bakalım. Sonra tamamını bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah belanı versin. Oha, oha Don't Fall varmış. Güzel. Sky ekibi falan. Arenaya bir bakalım. Güzel bir haritadır. Bu video en az bir 20 dakika olur. Özür dilerim. Bu sefer bildirim gelmiyor. Çünkü son arsıması gibi. Oyuna devam mı edeyim? Bir şey ne bok yapayım? Among Us'ı da oynayabilirim mesela. Among Us. O da güzel bir oyun. Ama hacklisini oynarım. Troll mülör yaparım. Yani sence hileli mi oynayayım, böyle troll yapayım, o duvarlardan geçeyim, yoksa çok teşekkür ederim. Yoksa normal mi oynayayım hilesiz? Ağzına sıçayım. Ya bu parkur zor ama ben bu parkuru bir kere bile bitiremedim ya. Surf. Allah belasını versin. Ben videoyu 5000 kere izleyin <laughs> ve beğenin. Pro. Biz bir easy ammo'dan başlayalım abi. Bu arada Hilmi Bulanık diye bir kanal var. Ona da abone olursanız çok mutlu olurum. Ben yapıştırırım bu videonun yorum kısmına. Ya açıklamaya koyarım ya yoruma koyarım. O kanala gidip de abone olabilirsiniz. Bu videodan bu kadardı. CSGO'da çekebilirim. Bay bay.